Zağnos Paşa Camii'nde cuma namazından sonra mehter takımının marşları eşliğinde vatandaşlara pilav ayran ikramında bulunuldu. Belediye Başkanı İsmail Ok, K R T Haber'e pilav ayran ikramı ile ilgili olarak şunları söyledi.
Çok güzel bir gün Balıkesir için. Tabii bu güzellik havanın pırıl pırıl güneşli olmasından değil, hem günlerden cuma olması hem de böyle bir mübarek günde e, yıllardır, üç buçuk yıldır büyük bir mücadele sonucunda Balıkesir Belediyesi'nin ve çevre illerinin evsel katı atıklarının geri dönüşüm projesinde bugün yer teslim zamanına geldi. Biz de bu güzelliği böyle mübarek cuma gününde, cuma vaktinden sonra vatandaşlarımıza, Balıkesirli hemşerilerimize hayırda, ikramda bulunalım diye Mehter Marşı'yla bu coşkuyu kutlayalım, Balıkesir'le paylaşalım istedik. Özellikle de basın mensuplarına ve sizin şahsınızda K R T'ye de Balıkesir kamuoyuyla bunları paylaştığı için teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle bu mübarek cuma gününde böyle güzel bir e, projeyi hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.